Arkadaşlar merhaba. Fırında tavuk yapacağım. Yanına da patates ve soğan da ekleyeceğim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Önce onları bir sosta bekleteceğim. Sosu anlatıyorum. Bardaklarım yüz elli mililitrelik bardaklar. Bir bardak sütüm, bir bardak sıvı yağım var. iki tatlı kaşığı tuzum var. bir tatlı kaşığı kimyonum, bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biberim var. İsterseniz ekstra pul biber de ekleyebilirsiniz. Bunları karıştırma kabıma alacağım. Sonraki aşamayı anlatacağım. Arkadaşlar sosum hazır. Hemen tavuklarımı göstereyim. iki paket kadar aldım marketten. Baget tavuk kullanacağım. Derilerini ayırdım ve üstlerini böyle kestim. Sosun güzel bir içlerini sinsin diye. Büyük parçalara ayırdım. iki tane iki büyük boy patatesim var. Ve iki üç tane de soğan yarıya böldüm böyle küçültmek için. Şimdi bu sosu ikiye ayıracağım, onları güzel bir harmanlayacağım. Sonrasını göstereceğim. Sosumu iki kabıma da böldüm. Güzel bir şekilde harmanladım. Şimdi bunları buzdolabına atıyorum. Bir saat kadar dinlendireceğim böyle. Dolapta bir saat dinlenmiş olan tavuklarımı, patateslerimi ve soğanlarımı fırın tepsime aldım. Yağlanmaz kağıt serdim. Ben çok yakıştırıyorum tavuğa. Biraz da galeta ununa bandırdım. Ama tamamen size kalmış. Yapmasanız da olur. O da çok güzel bir lezzet oluyor. Şimdi fırınımı iki yüz dereceye açtım. Kontrollü bir şekilde böyle bu şekilde pişireceğim. Evet, yemeğim pişti. Şimdi fırından çıkardım. Son halini sizinle paylaşıyorum. Biraz dinlendireceğim. Sonra tabaklamaya geçeceğim. Tarifi deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tarifte görüşelim. Hoşça kalın.